Çeçenistan'daki harplerde efendiyi görenler. Burada PKK ile savaşlarda komiser geldi bir gün. Silahım bitti dedi. Kaldım dedi PKK'cılarla. Karşı karşıya mermim bitti dedi. Bir şeyim kalmadı dedi. Bir zat geldi, bana yardım etti. Beni korudu, muhafaza etti. Neyse. Adam seneler sonra geldi, o sizdiniz. Yani efendiye bunu anlatmaya kalkıyor. Efendi mübarek öyle şeylere hiç keramet satmaz, bir şey yapmaz. Başkası olsa ooo. Arkadaşları toplayın. Hele bir anlat. Ulan ne sahtekarlar var. Efendi de hiç öyle bir şeyler. Efendi mübarek normal vaka gibi dinliyor. Normal vaka hiç. Efendiye hiçbir şey değil. Efendi yalnız ağzından kaçırdı efendi. O sen miydin dedi. Orada kaçırdı demek yani o onu kastetmiyor da. O sen miydin diyor mesela. Ya bir gün Hacı Bilal odaya gir. Ya kimseyi odaya sokma dedi. Fahri Efendi'ye. Kimseyi odaya sokma dedi. Öyle de demez ha. Zikir yapıyor zaten. Kimseyi odaya... Hacı Bilal de anlamaz ki rahmetli. Efendi alı seccadeden yatağa yatırıyor zorla. Yani nazı çok, nazlı adam. Ya bana da mı diyor. Ya sana da mı, bana da mı diyor. Mübarek kapıdaki adam görevli. Diyor ki kimseyi sokmayın buyurdu. Ben şimdi Bilal Efendi ben ne yapayım? Hadi be dedi falan. O da şey sert adam. Daha onu durduramadı ki açtı kapıyı. Efendi mübarek yatakta böyle mevzilenmiş bastonuyla böyle mevzide duruyor. Ya kim dedi? Yani bir şeyi bozdu o artık o giren. Dedi Bilal dedi gel o zaman. Geldin gel dedi yani neyse. Açtın kapıyı artık be. Ondan sonra Çeçenistan'da meşgul oluyordum. Cephedeki adam da diyor ben gördüm. Ha şimdi bunlar Allah dostlarının halleri var, makamları var.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud günü iki zırhı üst üste giymiştir. Yine aynı savaşta Resulullah'ın başında miğferi de vardı ve aldığı darbeyle miğfer kırılmış, Peygamberimiz de yaralanmıştı.